Ben Yuşa. Bugün yanımda Samet arkadaşım var. Tabii Kuzey arkadaş.
Merhabalar.
Kuzey gitti.
Kuzey bizi sattı arkadaşlar. Kendine ev yapmış.
O gitti kendine başka bir yerde ev yaptı. Arkadaşlar bir önceki videodan biliyorsunuzdur. Biz şimdi böyle herkese ayrı sandık yapmıştık. Kuzey'in sandığı da buradaydı. Almış kendi evine götürmüş. Biz de şimdi kendimize bir sur çekeceğiz Samet'te.
Evet.
Tabii Kuzey de kendi isterse gelir.
Ben çekeceğim daha. Ben çekeceğim surları ha. Surları kimseye çektirmem ha. Ona göre.
Arkadaşlar bizimki sahiplendi. Sahiplendi lan. Teyze.
Bana ne ya?
Beyler ben set oğlum.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok yamuk olmuş ha.
Biz daha set yapmadık. Dur ben hemen şey kırayım. Bayağı bir taş kırayım. Ne kırayım?
Yuşa, Yuşa, Yuşa.
Efendim.
Bizim evimiz yamuk olmuş. Biz tekrardan ev yapalım bence.
Ya yap yap.
Daha daha güzel bir şey yapalım.
Sen o evi hallet. Sen o evi hallet. Ben şey yapmaya gidiyorum.
Tamam sen madene git, sen madene git, sen madene git.
Ben madene gideceğim. Evet arkadaşlar biz şimdi madene gideceğiz. Size kayıttan da izliyorsunuz.
Ben en baştan bir ev yapacağım. Olmadı Kuzey gelirse buraya onu veririz.
Evet arkadaşlar şimdi
Şimdi düzgün bir yer yapmak istiyorum. Şöyle bir tabak.
arkadaşlar biz böyle direkt aşağı kadar aşağı doğru çok bir stek olmuş. Evet arkadaşlar ama bir stek neredeyse topladık. Bir stek topladık yani. Gel.
Ama bana da çok lazım ya. Bayağı lazım bana hem de.
Atsana. Demir kazma da yollayabilirsen yolla kanka.
Demir kazma mı istiyorsun al? Eve gel.
Gel.
Eski eve gel. Gel yanıma.
Kanka ben buradayım.
Gel al.
At demir kazma bir de şey kazma versene.
Taş kazma al.
Evet taş. Ama iki tane var iki.
Taş kazma al ya. Benim şeyimde olması gerekiyordu.
Neydi? Sandık.
Sandığım benim. Yuşa daha düz bir yer bulamaz mıyız ya? Burası çok şey.
Dur şu blokları falan halledelim. Orayı
Ben yer arayayım mı biraz? Ben biraz yer arayayım bekle.
tamam, sen yer ara sonra ben senin yanıma spamlarım. Spamlarım diyorum. Şey çağırırım. Aha yumurta buldum kanka.
At bakayım. Ne çıkacak?
Bakayım.
Kafama at kafama.
Kafana mı? Gel gel.
Gel at kafama.
Neredesin?
Bak.
<laughs>
Yanında at kafama.
Aha buradasın.
At kafama.
Aç kapını. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Tu.
<laughs> Hiçbir şey çıkmadı.
Geçmiş olsun kanka. Kafan çok acımıştır. <laughs> Güzel bir yer oldu mu? Ben senin yanına ışınlanırım.
Kuzey, Kuzey hala grup. Kuzey niye çıktı ya?
Kuzey aramadan da mı çıkmış?
Kuzey aramadan da çıkmış.
Neyse arkadaşlar ben burayı hızlandırıyorum.
Yuşa ben şu an istesem bile bir şey yapamam. O kadar şey ki çok yoğun yani şu an.
Benim oyunum şu an çok kasıyor. Arkadaşlar bu arada sizinle çok konuşamıyorum. Çünkü konuşacak şeyi bulamıyorum. Yani bildiğiniz ben. Konuşacak şey bulamam. Dur bir tane daha kazma yapayım çünkü çok fazla lazım olacak. Ay ya kazma yerine çapa yaptım görüyor musun ya? O kadar odun da boşa gitti.
Ha, kapı da işimize yarayacak zaten. Bu hani madem büyük sur yapacağız içine tarla da yaparız.
Tamam. Bir dakika. Şimdi
Bir gün de beraber beraber madene gidelim.
tamam. Çok ses var herhalde. Yani çok cızız geliyordur arabanın sesi.
Masaya. Masaya.
Kanka.
Efendim.
Bak bana bağırıyorlar hala da. Yuşa Yuşa diye bağırıyorlar. Sen duyuyor musun? Ha?
Bazı sesler duyuyorum ama.
Yuşa diye bağırıyorlar.
Duydum bak şu an bizim eve de geldi sesi.
Tamam. Bir, dört stek oldu kanka.
Tamam sıkıntı yok. Getirsen sen ışınlanma ışınlanma ben geleceğim bekle.
Ben geliyorum dur. Neredesin sen?
Tamam. Ben bu evin hani bizim sağ evin kapısının sol tarafındayım ben.
Sol tamam. Oha kanka çok düz ha. Buradan gördüm ta. Çok fena düz.
Çünkü ben yapıyorum.
Neredesin? Ha gel.
At bana.
1, 2, 3, 4.
Tamam. Teşekkürler.
Kanka bu arada bu bayağı uzun sürecek ha.
Ya bir şey olmaz.
Olsun.
Videoyu olmadı part part.
Aa, zümrüt var. Çok güzel zümrüt eşyalar yapabiliyoruz, tamam.
Nerede?
Şeylerde, modlarda öyle var.
Nerelerde?
Modlarda gösteriyor gösteriyor.
Nasıl lan?
Kırma kırma.
Oha, ben modu yüklemişim zaten kanka.
Zaten.
Mod varmış. Bana yağmur yağınca çok kasıyor.
Yatsana bir yatsana. Ya, Yuşa yatsana.
Dur, YouTube'dan mesaj geldi bir dakika. Ama kendi yatağını da çalmış. Kendi yatağını da almıştı. Bakalım YouTube'dan ne demiş.
Dünyanın bir numaralı erkek şampuanı.
Ya yürü git bende.
La kafan.
Şengün Beyler ben konuşan tel bende değil yazmış.
Telefon bende değil yazmış.
Niye kalktın?
Bak kanka çok güzel. Birazcık da odun kullan bence. Sen odun kır. Evi hemen şimdi yapma.
Kullan, odunu şimdi kullanmayacağım. Hayır hayır. Surda odun kullanılmaz oğlum.
Hayır hayır, o kuleler var ya, onları güzelleştirmek için.
Kapı yapacağım ya, orada bir şeyler yapacağım ben. Zincir nasıl yapılıyordu zincir?
Zincir. Onun için demir gerekiyor kanka. Herhalde.
Bizde demir yok mu?
Bilmiyorum. Bakmadım hiç.
Az mı var yoksa?
Kanka karnım çok acıktı. Aşırı acıktı oyunda.
Ben hiç acıkmadım ha. Az önce öldüm ya.
Oyun çok kasıyor. Oyunum 31 FPS. Hatta 35 şu an.
Ben 26 41'e çıktı 40.
Kanka benimki şu an 12 FPS.
Benimki o kadar kasmıyor ya. Bayağı çubuk lazım bana. Şu senin bayağı bayağı çubuk lazım Yuşa.
Ha, tamam 40'a yükseldim.
Çok fazla.
Bir dakika. Bende çubuk var da kaç tane lazım?
Dur bekle ben bir yapayım da birazcık. Merdiven yapacağım ya, bayağı lazım.
Ha. Bir dakika, ben de şimdi kendime 3 tane kazma yaptım. Yetmiyor abi, yetmiyor.
3 tane. Tamam sen git tekrar git tekrar git sen.
Tamam, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olacak ya. Sen bana güven.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz. Bakın tam orada, hatta durun şöyle yakınlaştırayım. Hatta durun şöyle de yakınlaştırabilirim.
Aman boşver ya. Önemli değil. Çok güzel.
Neydi lan?
Ahmet.
İsmi 4 mü oldu?
Geldim.
4
Evet arkadaşlar, şu anda Samet'in yaptığı yere giriş yapmış bulunmaktayız.
3 6 biliyorum.
Bak yazıyorum. Çete yazdım. Görürsün.
Tamam. Yağmalamış mı orayı?
Bilmiyorum.
Beraber bakalım.
Gel.
Demircisi varsa elmas benim olsun mu?
Hepimiz ikimizin olsun kanka. Kuzey hiçbir şey. Ay yağmalamamış. Tamam tamam, samanları almamış. Gel. Bir tane saman balyası atayım. 3 tane ekmek yap. Gel. Yanıma gel.
Tamam tamam tamam, gerek yok. Bende elma varmış.
Bende de altın elma var. Heh, tamam geldim. Oğlum oyunum 4 FPS az önce.
Oha.
Neyse. Hı, tamam. Geldim. Oğlum şimdi FPS şey, silah kalacak.
Merdiven yapıyorum ben.
Silah modu kalacak.
Tamam gel gel uyuyalım gel.
Bir dakika. Oğlum sen kime sık?
Ama suru daha yapmadım. Sur daha bitmedi.
Ya olsun kanka ya. Da demir set olalım bari bir.
Tamam o zaman ne yapalım? Madene gidelim, suru sonra tamamlayalım. Lan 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 öldüm. Ne yaptın?
Kim patlattı orayı? Sen.
Ben patlatmadım.
Sen patlattın kanka, el bombası kullandın.
Tamam oldu oldu yeter.
Gel inelim madene.
Oha lan.
Gel inelim.
Bir anda oyun diyorum. Bir anda kulağım gitti.
Ya benim yemek kalmadı. Yemek yemem lazım.
Kanka al ben 40. Gel bende yemek var ya. Altın elma atayım bir tane sana, kendine gel.
At, at sen bana. At altına mı?
Attım bir tane. Al kendine gel. Büyüle.
Yiyeyim şunu bir.
Bakayım bir dakika, hepsinin şeyi aynı mı?
Güzel oldu bak, beğendim bunu.
Kanka bedava şimdi şeyimiz oldu. Kayış.
Ne? Nasıl? He, lamayı mı öldürdün?
42 dakikadır kayıttayım.
Oha. Beni bekle, beraber gidelim.
Nereye? Ben bir yere gitmiyorum ki. Namaz kılıp geleceğim, bir dakika bekle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Görüşürüz. Yapsana.
Biz namazımı kılıp geldim.
Yuşa'nın yanına çek.
Seni mi?
Oğlum yapma yapma.
Sen misin o?
Yuşa ben.
Bol at bol. Oh vallahi çok teşekkürler Kuzey. Sana da şimdi kazma yapacağım.
Bende var. Ama demir var. Ay taş var.
Hayır tam. Taş varsa kullan. Demir kullanma. Demir kullanmıyoruz. Şimdi benim bayağı bir taşa ihtiyacım var.
Bu arada madene gidip bayağı taş toplamanız gerek. Bayağı değil, bayağı değil. Azıcık toplasanız yeter.
Kazma yapacağım. Bayağı bayağı.
Yok, bir stek değil. Bu şöyle bir 2-3 stek toplayıp gelseniz çok iyi olur.
Tamam bir dakika.
2, 4, 6, 8.
Bir dakika.
Bana bayağı lazım. Aslında bir 3 stek lazım ha.
Tamam ya yaparız. 3 istek kolay. Arkadaşlar bu arada ben yemek yerken bayağı bir FPS'im düşüyor. Çok kasıyor. Ne? Tamam. Gel Kuzey.
Kaç 64'lü? 2 tane var, bir de 64'lü var.
Kuzey ben burayı yok ettim.
Kapatabilirsin.
Oyun içi kapat. Bir dakika oldu kayıt. Kaç dakika mı olacak? 15 dakika.
Yuşa sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim. 30 mermim kalmış.
Şuradan 5 tane blok. 3, 4, 5.
30 diyorum. 20 mermim kalmış.
Benim de 32 tane mermi. Şimdi sura çıkacağım. Surdan kuzey.
Enderman var.
Kaç saattir uğraşıyoruz buna. Bak. Bak abi ben sana göstereyim. Size göstereyim. 2 saattir biz yapıyoruz arkadaşlar. 2 saat bakın. Görüyorsunuz. 2 saat. 2 saat. Neyse arkadaşlar.
Yuşa, Yuş.
Kapatıyorum. Efendim. Efendim Kuzey.
Bana bir dakika şuranın ortasını bulacağım. 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 19, 19, 20, 21, 22.
Bağlantı birazcık kötü de. Sen bir şey ayarlamaya çalıştın. Tamam oldu. O Kuzey ben Minecraft'tan banlamasını bilirim. Neyse. Evet arkadaşlar görüşürüz. Samet bir şey demek istiyor musun? Yüzüme bak. Minecraft'ta yüzüme bak. Tam.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın burayı göstersene Yuşa abi. Şurayı şöyle bir göster lütfen.
Arkadaşlar gelin bakın. Ben bir şuraya çıkayım. Oradan göstereyim ben size.
Arkadaşlar bakın buraya çok emek verdim. Lütfen abone olup like atın.
Arkadaşlar lütfen. Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Lütfen.
Aa, Enderman var lan.
Dur o Enderman'i ben kesiyorum.
Nerede?
O Enderman'i ben hallederim.
Enderman'ı ben
Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Bye.